10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Oha! Gördün mü lan? Okulumuzun dedikoducusu çıkmış.
Hadi canım. Hemen bakıyorum. Harbi lan.
Muharrem'e kaka demiş.
Remzi'ye at demiş.
O da atmış mı?
Salak mısın oğlum ya?
Sen misin lan yoksa?
Ben değilim oğlum. Ben senden şüpheleniyorum.
Yo, ben de değilim.
O zaman kameraman.
O zaman kameraman!
Ya hay anasını satayım, yine deşifre ettiler ya.